Uzun süredir kadın örgütlerinin ücretsiz olması için mücadele ettiği HPV aşısı ile ilgili müjdeli haber geldi. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu yıl sonunu işaret ederek aşının ücretsiz olarak vatandaşlara sunulacağını duyurdu.
Biliyorsunuz özellikle HPV dediğimiz human papilloma virüsle ilgili spekülasyonlar oluyor. Onunla ilgili biz de bir çalışma yaptık.
Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu HPV aşısına ilişkin önemli bir gelişmeyi kamuoyuyla paylaştı.
Bunun esasında 200 tipi var, farklı varyasyonları var. Esas kanser yapma riski olan, özellikle rahim kanseri riski olan iki tane suşu var.
Bakan Memişoğlu sosyal medya hesabından HPV aşısının aşı programına alınacağını duyurdu. Kanser türlerinin en yaygın nedenlerinden biri olan ve kadın örgütlerinin ücretsiz olması adına mücadele ettiği HPV aşısı için tarih veren Memişoğlu, yıl sonunu işaret etti.
Bunlarla ilgili de aşı programına başlatacağız. 2025'imiz sonunda 13 yaşındaki bütün çocuklarımıza HPV aşısını yapabilir hale getireceğiz. 15 yaşın üzerindekilere de isteyenlerin aşılarını yapacağız hale geleceğiz.
HPV yani human papilloma virüsü özellikle rahim ağzı kanseri başta olmak üzere kanser türlerinin en yaygın nedenlerinden biri olarak biliniyor. Dünya Sağlık Örgütü ve birçok sağlık otoritesi HPV'ye karşı geliştirilen aşıların virüsün yol açtığı kanserleri önlemede son derece etkili olduğunu vurguluyor. HPV aşısı yalnızca kadınlar için değil erkekler için de önem taşıyor. Uzmanlar aşının yaygınlaşmasıyla birlikte HPV kaynaklı kanser vakalarının büyük ölçüde azaltılabileceğini belirtiyor.